Herkese merhaba. Avukat gibi izledi. Bugün hukuki açıdan gerçekliğini inceleyeceğimiz sahneler Seinfeld adlı sitcom'dan. Hadi başlayalım. Seinfeld hiçbir şey hakkında bir sitcom olarak ortaya çıktı. bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında toplamda dokuz sezon devam etti. En iyi komedi dizisi dalında Emmy ve Altın Küre ödüllü Seinfeld, tüm zamanların en popüler, en çok ödül kazanan ve en uzun süre yayında kalan komedi dizilerinden birisi. Seinfeld'in final bölümünde dört arkadaş yolda gaspa uğrayan bir vatandaş görürler.
Cüzdanını ver.
Ateş etme.
<laughs> Evet, yağ aldırma parası gitti.
Şişkonun birini soymanın iyi yanı kaçmanın kolay olması. Yani seni kovalayamazlar.
Evet, burada her zamanki gibi Seinfeld'deki dört kafadar e, zor durumdaki bir insana yardım etmek yerine onunla dalga geçmeyi tercih ediyorlar. E, fakat bu davranışları son bölümde de başlarını belaya sokacak. Devam edelim.
Sizi tutukluyorum.
Tutukluyor musunuz? Niçin?
Leyton Bölgesi Ceza Yasası'nın iki yüz yirmi üç tire yedi maddesini ihlalden.
Ne? Hayır hayır, biz bir şey yapmadık.
Ne? Bu konuda haklısınız. Kanun mümkün olan tüm durumlarda başı tehlikede olanlara yardım etmeyi zorunlu kılıyor.
Evet, bu sahnede bir problem var, küçük bir problem var. E, polisin gasp olayını gerçekleştiren kişinin peşine düşmek yerine olayı seyreden kişileri yakalaması pek uygun olmamış. O sırada polisin yapması gereken çok daha önemli bir iş var tabii ki.
Ee, affedersin, merhaba. Bunun nasıl bir kanun olduğunu söyler misin?
Bu yasa geçen yıl geçti.
Aa.
Bir Fransız yasasını örnek aldılar. Duyduğuma göre Prenses Diana öldüğünde fotoğrafçılar hiçbir şey yapmadan izlemişti.
Evet, şimdi burada biraz e, karışıklık e, olmuş diyelim. Fransa'daki yasa ile e, Amerika'daki yasa arasında fark var. Fransa'daki yasa e, Good Samaritan Law dediğimiz e, Samaritan kelimesini içeren ama Türkçe'ye örnek vatandaş yasası olarak çevirdiğimiz bir yasa. E, bu e, yasanın e, Samaritan kelimesinin bir hikayesi var. Samaritan, e, Samariyalı demek. Samaria, e, Filistin devletinin e, bugünkü sınırları içinde yer alan Batı Şeria'nın içindeki küçük dağlık bir bölge. E, İncil'deki bir hikayeye dayanıyor e, Samaria kelimesinin bu kanunda kullanılması. E, bu hikayeye göre e, bir gün bir yolcu eşkıyaların saldırısına uğruyor. Bu saldırı sonucunda ağır yaralanıyor, kan revan içinde. O sırada yoldan geçmekte olan hiç kimse bu kişiye yardım etmiyor, rahipler de dahil.
E, fakat yolculardan biri, Samariyalı bir yolcu, e, bu kişiye yardım ediyor. E, suyunu, ekmeğini tedarik ediyor, bakımını yapıyor ve e, bundan sonra artık bu hikayeye dayanarak insanlar e, merhametli Samaritan ifadesini kullanıyorlar. Bir başka insana yardım eden insana e, merhametli Samaritan ifadesini kullanıyorlar. Bu yasa özellikle bin dokuz yüz doksan yedi yılında Fransa'da Lady Diana'nın öldüğü trafik kazasından sonra çok konuşuldu. O sırada ortaya çıkmış bir yasa değil. bin dokuz yüz kırk bir yılında Fransız kanunlarına girmişti ama özellikle Lady Diana'nın geçirdiği trafik kazasında paparazilerin tutumu sebebiyle çok konuşuldu. Hatırlayanlar bilir, Lady Diana kaza geçirdiğinde yaşıyordu. Hatta bana ne oldu ya da bize ne oldu şeklinde bir cümlesi bile duyulmuş. Nefes alan, yaşayan bir insandan bahsediyoruz. Buna rağmen paparaziler fotoğraf çekmeye devam ettiler, haber yapmaya devam ettiler. Oysa yapmaları gereken daha önce polise, ambulansı aramaları, polise durumu ihbar etmeleriydi. Bu sebeple Seinfeld'in bu sahnesinde belirtilen örnek vatandaş yasasının Fransa'dan alındığının söylenmesi gayet uygun olmuş. Fakat burada şöyle bir problem var. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yasa Fransa'daki örnek vatandaş yasasından farklı bir yasa. Şöyle belirteyim. Fransa'da bahsedilen örnek vatandaş yasasında siz zor durumdaki bir insana yardım ederseniz bununla ilgili o kişiye zarar verdiğinizde bu zarardan sorumlu tutulmazsınız. Halbuki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yasa biraz daha zor bir yasa. Yani zor durumdaki bir insana yardım ettiniz fakat yardım ederken bir zarara sebep oldunuz. Bu durumda bu zarardan sorumlu tutuluyorsunuz. O yüzden Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yasanın daha zor bir yasa, yani vatandaşlar tarafından uygulanması, benimsenmesi daha zor bir yasa olduğu söylenebilir. Fakat onun yerine e, vatandaşlardan yardım etmek yerine e, olayı bildirmek, ya ambulansı çağırmak ya polisi çağırmak, ilgili kamu otoritelerine haber vermek ya da hatta e, o sırada şöyle bir örnek verelim. Trafik kazası geçirildi, kişi yaralı, sizin yanınızda e, telefon yok. Yaralı kişinin telefonundan o sırada e, telefonuna kayıtlı annesi, babası, işte her neyse eşini arayarak durumu ihbar etmeniz de bu yükümlülükten e, kurtulmanıza yarıyor. Evet, Avukat Gibi İzle'den bugünlük de bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. YouTube kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.